Başlatmamın bir diğer sebebi de yani birbirimizi takip ediyoruz da. Biz kimiz abi? Kim kimi takip ediyor? Niye takip ediyoruz? Birileri mesela beni niye takip eder? Ve bu kişiler kimdir? Neye benzerler? Neden hoşlanırlar? Neyi severler? Neyi sevmezler? Ben böyle şeylerle de ilgili bir kişi olarak nerede geldi? Neredesin Genco? Yaz bana. Geldim yaz. Haliyle istiyorum ki sizler de yayına katılın ve tanışalım istiyorum yani. Bu da planlarımdan biri. Genco yazsa anne geldi diyorsunuz arkadaşlar. Yazmadı ki burada. Geldim diye. Bakayım. Şurayı da ben açamıyorum çünkü. Genco gelince yaz. Merhaba. Ben geldim. Alamıyorum arkadaşlar. Buraya yazmasını bekliyorum. <clears throat> Tanışalım canım. Bülent Emrah Parlak tanışalım. Tanışalım. Şunu ben bir tutturayım da seni bir rezil edeyim. Genco hadi. Hadi artık. Bekleyeceğiz yani, yapacak hiçbir şeyim yok gerçekten. Hiç böyle şeylere hazırlıklı değilim. Hatta şöyle düşünmeye başladım şu an itibariyle. Sanıyorum benimle makara yapıyor. Yani yaptığı şey bu olabilir diye düşünüyorum şu anda. Bülent Parlak gelsin. Gelsin be. Bülent gelsin orada dur. Bülent neredesin? Ben geleyim. Gel be. Gel Genco gelene kadar. Dur bakayım. Geldi mi Genco arkadaşlar? Geldi mi Genco? Yazsana, niye yazmıyorsun? İnanılır gibi değil ya. Gerçek bir canlı yayın kazası. Dur bakayım. Deniyorum şimdi. Bülent alıyorum. O arada Genco gelsin. Hadi bakayım. Ha, bugün genel olarak arızalıymış Instagram arkadaşlar. Olabilir. Genco gelince yaz. Yazmadı evet. Yazsa alacağım.
Allah, saçım başımı düzeltemedim hemen şu anda aşağı.
Oğlum bu işler böyledir. Birdenbire enselenirsin, anladın mı?
<laughs> Saçım başımı düzeltemedim. İnanamıyorum.
Öyle yayına uzaktan laf atmak.
Işımı ayarlayayım.
Ben anında çekiveririm adamı şeye, yayına.
<laughs> Ne kadar alışmışsın sen.
Tabii arkadaşlar lütfen, ben artık profesyonel bir yayıncı oldum ya. Ben şey bir insanım.
Arkadaşlar Alican'a buradan teklif gelmesini rica edelim lütfen televizyon kanallarından. Esra Erol da bıraktı. Müge Anlı da bıraktı biliyorsunuz. İşte ne?
Ben dünden sonra Seda Sayan gibi bir şeyim artık.
<laughs> Benziyorsunuz da. <laughs>
Hayır, pardon yanlış oldu. Derya Baykal'ım ben. Dünkü yayın bir Derya Baykal yayınıydı benim için. Yani benim level'ıma göre bir Derya Baykal yayını.
Ne yaptınız? Kanevişe mi yaptınız? Hayırdır?
Abi neler yaptık ya. Betül Arın'la biz dün neler yaptık.
Hı.
Sen ya dünü kaçırmış olamazsın ya.
Ay çok tatlı bir konu var.
Dün çok güzel.
Betül ablanın enerjisi müthiştir. Tabii ki orada mutlaka çok iyi şeyler çıkmıştır.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Ama bir şey söyleyeceğim. Her hafta şey yapacağız.
Evet.
Nedir o? Her salı beraber yapacağız bunları. Büyük kopacağız. Genco gelince yaz.
Bülent'le ben çok fazla görüşmek istemiyorum.
Evet ben hemen gideceğim. Ben Genco, ben hemen gideceğim sen gelince. Yani ben öyle arayı doldurayım dedim.
Onu da fazlasıyla göresim yok. Popo tokatlama bak <laughs> Aleyna yazıyor.
Gördüğün gibi.
Popo tokatlamalar oldu.
Ne yazıyor?
Böyle bir şeyler yaptık buralarımızdan. Bunları dövdük.
Ha?
Ya Allah'ım ne kadar sevmediğim bir hayvan var evde sana anlatamam Bülent.
Ha? Kim?
Kara sinek. Ben kara sinek bak hayatta hiçbir hayvanla aramda bir münakaşa yok.
Evet.
Bütün hayvanları çok seviyorum.
Evet.
Hepsini. Yani aklına gelebilecek bütün hayvanları seviyorum.
Evet. Evet.
Kara sinek hariç.
Evet.
Bu kara sinekle benim yıldızım barışmadı arkadaş.
Ama bak ama sivrisinekten iyidir.
Sevemedim ben bu kara sinek. Hayır hayır asla katılmıyorum.
Bak, sokmaz ki kara sinek.
Ya soksun. Benim derdim sokulmak değil ki.
Arada bazen böyle ısırır.
Hiç onlar değil benim derdim. Kara sinek dediğim hani bu kocaman siyah devasa olan var ya. Böyle cama falan vurur.
Allah.
Tak falan diye hani.
Ya iyidir o. Güzeldir o ya.
Yok ya beni tedirgin ediyor böyle bir etrafım. Arı mesela. Hiç sorun değil. Arı canım benim.
Arı tedirgin edici. Ama arı tedirgin etmiyor mu?
Hiç etmiyor beni. Sıfır. Sıfır. Kara sinek ya.
Ben arıdan çok korkuyorum ben.
Benim bir kara sinek travmam var o yüzden.
Nedir travma? Kara sinekle ne gibi bir travma yaşamış olabilirsin acaba? Çok merak ediyorum.
Yıllar yıllar önceydi. Genco gelince yaz buraya.
Evet.
Genco'yu çok fena döveceğim. Gerçekten. Kemiklerini.
Alican şu anda sinirli arkadaşlar. Ben Alican'ı çok iyi tanıdığım için.
Muhtemelen bir avukat ona dadandı.
<laughs>
İnşallah şöyle bir şey olmuştur. Mesela şarjı bitmiştir. Genco senin telefonunda sorun varsa avukatın telefonundan bağlan. <laughs> Bak bu çok eğlenceli olabilir. Avukatının telefonuyla bağlan bize lütfen. Hayatım şöyle bir şey yaşadım.
Evet.
Küçüktüm.
<laughs> İnşaatta <laughs> çivi topluyordum.
Travma olması için gayet yeterli bir sebep.
Evet. <laughs> Yere evet.
Evde de bir tane kara sinek vardı. Ve beni çok rahatsız etti. Ben de böyle bir şeyle vurdum kara sineğe, tamam mı?
Evet.
Gazeteyle, mazeteyle. Sonra da gittim böyle hani onu bakmaya gittim. Ve böyle milyonlarca kurt saçtı etrafa.
Ha, yapar.
Korkunçtu. Yani o beni böyle iyi gelmedi bana o görüntü.
Ha.
O böyle bir hep şey yapar. O yüzden kara sinek görünce bir yerime konacak falan zannederim. Böyle sevmem yani kara sinek.
Çocukken çok şey çocuklar çok vahşi oluyor. Çok acımasız oluyor. Biz şey arkadaşımın babasının marangoz atölyesi vardı da oraya böyle örümcekler ağ yapardı. Tamam mı?
Ha.
Biz de kara sineği böyle avuçla yakalayıp hafiften böyle sallarsın.
Sallayıp atmaca.
Böyle biraz işte kanatlarından tutarsın. Hafif böyle kanatlarını çektiğin zaman çıt eder, uçamaz artık. Onu örümcek ağına atıyorsun. O örümcek ağında duruyor. Örümcek gelir, onu paket eder, kanını emer.
Tabii tabii yapılır bu doğru.
Nelerden bahsediyoruz ama bunları yapıyorduk ya.
Ama ben senin dediğin bak o kara sinek bu kara sinek değil. Senin bahsettiğin oğlum ben şunu sana bir göstersem bu at at.
<laughs> Yes.
Dev bir sinek bu. Ejderha bu ya. Bu vallahi ejderha ya.
<laughs>
İnan bana.
Arkadaşlar Alican Yücesoy kara sineğe tutulmuş.
<laughs> En tutulabilecek şeye tutuldum ya.
Ben en nefret ettiğim, yani nefret etmiyorum hiçbir hayvandan da
Abi korkuyorum diyorum. Nefrete gerek yok.
dayanamadığım, korktuğum, evet benim de korktuğum akrep. Akrep benim aklımı alıyor.
Akrep. Hiç sorun değil. Akrep, yılan, çiyan.
Gerçekten mi? Gerçekten. Ya şimdi evde şimdi oradan çıksa o siyahlardan böyle bir.
Çok benim Serencebe'de bir bahçe katında oturuyordum. Akrebinden bilmem nesinden geçilmiyordu. Eskiden de hamam böceklerinden hoşlanmazdım ama hoşlanmazdım sadece. O evde de ona alıştım. Ne manyak yerlerde oturdum yani.
Bahçeli evde çok fena oluyor.
Evet. Korkunçtu, korkunçtu.
Bizim Umut Kurt bilirsiniz, Umut Kurt bahçeli bir evde oturuyordu. Bir gün bir gittim, bacağı böyle şişmiş ama bak bu kadar şişmiş. Hani inanılmaz. Ne oldu oğlum? Ya dedi abi bilmiyorum galiba böcek ısırdı. Yani bir şey ısırmış belli. Tam bu diz kısmı, kaval kemiğinin kısmı üstü böyle balon gibi ve böyle morarmak üzere. Doktora gitti. Aradı dedi ki gelsenize bir şey anlatacağım, çok komik. Doktora gitmiş, demiş ki pantolon var ayağında. <laughs> Demiş ki ya ne oldu işte, demiş ki sanıyorum böcek ısırdı. Yani bahçeli bir evde oturuyorum. Yani önümde bahçe var evin. Bir şey ısırdı beni. Bacağım çok kötü demiş. Aç bakayım demiş doktor. Umut açmış doktor böyle aa çok kötü olmuş, kapat kapat demiş Umut'a. <laughs> Ya bak bunu anlattığında ben 6 gün falan <laughs> gülmüştüm buna. Ay çok kötü olmuş, kapat kapat.
Ay çok kötü olmuş.
<laughs>
Kapat kapat. <laughs> Doktorsun abi sen ne yaptın ya? Genco geldi yazıyorsunuz arkadaşlar. Nereye geldi? Genco geldin mi oğlum? Yazsana geldiysen geldim diye. Şifre belli. Merhaba. Ben geldim.
Alican çok sinirli arkadaşlar. Bakın Alican'ın en büyük siniri budur.
Bu olayım yani şu an çok asabiyim.
Saçlarını mı bağladın sen?
Ben saçlarımı bir uzunca bir zamandır bağlıyorum.
Ha, topuz oluyor ya, bayağı uzadı yani saçların o zaman. Bayağıdır görüşmüyoruz Alican.
Yani saçını mı uzatıyorsun diyorlar bana. Ben diyorum ki hiçbir şey yapmıyorum. Benim arkadaşlar yıllarca berber, mesela erkeğin berberi diye bir şey vardır. Mesela bu arkadaşlarımın, Bülent'in, Mülent'in bunların hepsinin bir berberi vardır.
Evet. Benim var.
Onların hepsi de kendi berberinin kendi saçını en iyi o berberin kestiğine inanır. O berberin en iyi berber olduğuna inanırlar vesaire vesaire.
Benimki gerçekten iyi ama. Yeah, bizimki gerçekten iyi.
Benim abi bırakın bunu.
En iyisi. En iyisi.
Bırak.
İsim vereyim.
Bırak. Senin bir dakika abi.
İsim vereyim ya.
Hayır abi biz reklam almıyoruz.
Evet.
Yok öyle isim veremezsin bize. Arkadaşlar berberle o ilişki şudur sevgili dostlar. Yıldızınız barışacak. Bu. Benim hiçbir berberle yıldızım barışmadı. Okuldayken kendi saçımı kendim keserdim. Hayatımda berberim olamadı ya benim. Yıldızım barışmadı çünkü hiçbiriyle. Kendim kestim. Kendim kesmenin dışındaki zamanda da setlere gittiğimde sette bedavaya kestirdim saçımı. Hep beleşe götürdüm.
Senin berberle yıldızının barışması için ne olması gerekiyor ki?
Saçım olması gerekiyor bir kere önce.
Hayır yani arada ne olması?
Yıllarca saçsızdım ben.
Vardı canım sen Alican, ben seni tanıdığımda 18-19 yaşındaydın. Buraya kadar saçım vardı.
Vardı hayatım ama ben hayatımın 18 senesini çok saçlı, bir 10 senesini de çok saçsız geçirdim.
Evet. Bu süreci ben çok iyi yaşadım. Arkadaşlar Alican'ın bende öyle fotoğrafları var ki bir gün yayınlayacağım.
<laughs>
Buradan anons ediyorum. Alican'ın bu yayınlarında çıkacak onlar hatta. Şimdi hard diskten çıkartacağım bu fotoğrafları.
Hayda.
Alican'ın bayağı böyle buralara kadar uzun saçları. Daha henüz oluşmamış ağzı burnu. Küçük. <laughs> Burnun bu kadar büyük değildi Alican. Hatırlıyorum.
Hadi ya. Burnum büyüdü mü benim hoca?
Evet.
Yaşlılık belirtisi oğlum burun büyümesi.
Burnun yaşlandıkça burun büyüyor. Tabii canım.
Kulaklar daha küçük ama kulakların da büyümesi lazım.
Kulaklar kıllanacak. Orada böyle bir maki gibi bir bitki oluşacak kardeşim <laughs> kulaklarda.
Abi çok sevimsizsiniz.
Tam şu orta kısmında. Ve Alican'ın bu süreç içerisinde birden yani hiç beklenmeyen bir saç modeliydi seninki aslında yani. Hani senden hiç beklemiyorduk bu performansı. Bu saç kaybetme performansını.
Evet çok vardı çünkü.
Gerçi Doğacan'la ben beklemiyorsam o birazcık şey ölçüt olmayabilir Alican.
Haddinden fazla. <laughs>
<laughs> İkimizin. Hele Dodo'nun. <laughs>
Doğru söylüyorsun.
Gelemedi bak konu.
Vallahi gelmedi abi konu.
Gene seni kim kurtardı?
Sen kurtardın canım benim. Sen kurtardın. Bak babam yazmış. Bülent oğlumu sıkıştırma. Hocam bir şey yapmadık ya. Bülent'ini sıkıştıracağım ben. Hayret bir şey ya. Bir şey demedim sana.
Hayır, Bülent oğlumu sıkıştırma diyor olabilir.
Ha Bülent oğlumu sıkıştırma. Ben seni koruyor zannediyorum.
Evet. Sen hiçbir zaman sen <laughs>
Babam da bir şey söyleyeyim mi sana? Bak benim babam hafif bir yanar döner vardır babamda. Babam sana beni bana seni koruyor. Yani böyle bir numarası var onun, anladın mı? O yüzden ikimiz de üstümüze alındık.
bak geçen gün Ömer amcamla mesajlaşıyoruz biz ara ara, tamam mı? Bak senle Dodo'yu yaklaşık 17 dakika falan gömdük beraber.
Gömdü değil mi?
Ama bak böyle <laughs>
Geldi Bülent. Bülent geldi. Koca sinek geldi. <laughs> Burada. Dev gibi bir şey. Sana bunu göstermem lazım. Ulan gel şu kadraja gir be. Oğlum böyle Allah seni. Kameraya konsan. Bir güzellik yap. Gel şu kameraya kon. <laughs> Abi rezalet. Bu yaşadığım
yok mu evde? Hadi ay marka söyledim. Şey tıs tıs. Ondan
fıs fıs. Yok bende ne arar öyle şeyler ya. Ben kozmetikle en uzak insanım. Kozmetik ne?
kozmetik değil oğlum, şey diyorum, ilaç.
Ya şey işte ya o tip o şeylerle de çok iyi aram yok.
Ha evet. Neyse Ömer amcayla sizi bir gömdük, bir gömdük, bir kafanıza kürekle vura vura. Dodo'yu da seni.
Tabii tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum.
<laughs> Baban çok güzel adam gömüyor.
Müthiş gömer. Müthiş gömer. Müthiş. İşte bana da sizi gömüyor. Dodo'ya ikimizi gömüyor falan. Anladın mı? Yani onun numarası bu. Ben onu anladım. Arkamızdan atıp tutuyor. Yüzüme söyle ya baba.
Ama bir
Baba benim yüzüme söyle. Biz Oedipus kompleksi yaşamış <laughs> bir falan diyor zaten.
şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Baban senin yüzüne daha ne söylesin, neler söyledi adam sana ya. Ya.
Bak bak yazıyor. Dodo'yu boş verin. Ona şimdi ona gidiyor.
<laughs> Gördün mü?
Anladın mı? <laughs> Dodo'yu boş verin ya. Dodo yaramaz herif. Siz iyisiniz yapıyor şimdi.
Ama Dodo çok net çaktırarak sahtekarlık yapıyor Ömer amca.
Evet.
Yani Dodo'nun sahtekarlıkları çok net. Onları o kabul etmiyor. Adam çünkü artık profesyonel istiyor karşısında. Ben daha uzmanca davranıyorum.
Ah geldi Genco. Bülent defol git. Hoşça kal.
Evet, hadi bay bay.
Madem iyi arkadaşımsın git.
Hadi görüşürüz. İyi yayınlar.
Genco geliyor.
Hadi yayınlar.
Seni seviyorum. Bay bay.
Ben de kardeşim, bay bay.
Ulan Genco. Ulan Genco. Bak ben şimdi. Aman be. İyi, ne yaptım? Ulan bir saniye. Bir arkadaşlar bir yazmayın. Genco'yu bulamıyorum şu anda. Kaçırdım gitti. Dur bakayım şurada mıydı? Genco bir daha yaz ben geldim diye. Genco yaz. Yaz şimdi tam zamanı bunun. Geldi geldi gördüm arkadaşlar sonunda. Ben de gördüm. Yazmasını bekliyorum. Siz yazmazsanız bulacağım ben onun yazdığını da. Nerede be? Ey Allah'ım yarabbim. Genco yazsana oğlum. Niye yazmıyorsun? Hay Allah. <laughs> Evet, dün kahkaha atamadığımdan bahsediyordum. Bugün aynen öyle sevgili dostlar. Gencocuğum, şuraya bir merhaba daha yaz. Gerçekten bak telefonu kırdırtacaksın bana artık. Bülent iyiydi, <laughs> evet. Bülent iyiydi ya. Burayı Genco'yu toparlamaya çalış. Gelme dur Bülent dur. Bir şu şeyi oğlanı bir almayı başarmaya çalışıyorum. Genco yazsana oğlum, sen niye yazmıyorsun ya? Ben gerçekten aklımı kaçıracağım ya. Böyle bir yayın hiç yapılmadı. Böyle bir şey hiç yaşanmadı ya. İnanılır gibi değil. Efe Tuncer gibi hissediyorum şu anda kendimi. Konuşmaya mı ihtiyacın var? <laughs> Tamam hayatım, ben ararım seni yayın bittikten sonra görüntülü olarak. Genco. Be, hadi. Hadi benim aslanım. Hadi kaplanım yaz. Hadi bak göremiyorum.